Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, değerli genç kardeşlerim, Rabbimiz Teala Celle Celaluhu rahmetindendir, merhametindendir ki yeryüzünde huzur bulalım, dünyada huzurla yaşayalım için bizim aramızdan insan olarak ayırdığı, seçtiği peygamberlerini göndermiştir. Ve peygamberlerine de kitaplar indirmiştir. Ve Nebiler Nebisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ahir zaman Nebisi ve kitabımız da Hazreti Kur'an'dır. Yeni bir cihaz aldığımızda o cihazı çalıştırmadan kullanım kılavuzuna bakıyor, birer birer satır satır okuyor ve sonra fişe takıyor ve sonra nereden açılacaksa oradan açıyoruz. İnsanların kullandığı bir makinanın veya elektronik bir cihazın kullanım kılavuzu var da, bu kainatın en muhteşem varlığı insanın yaşadığı şu dünya hayatında nasıl kullanılacak, nasıl yürüyecek, nasıl konuşacak, nasıl görecek, neleri yapacak, neleri yapmayacak, Rabbim Teala onu hiç anlatmaz mı? İşte hayatımızdaki kılavuz Kur'an'dır. Kur'an'ı okuyacak, Resulüne bakacak ve böyle camilerde yan yana gelip onları dinleyecek, evimizde huzur bulacak ve arkasından da dünyamızı mamur ve ahiretimizde en güzel şekilde tamamlayacağız. Rabbim bize merhamet ediyor müminler. Allah'ım buyurdu ki, rahmetim gadabımı geçti. Bir genç var, bahtiyar bir genç, veli bir kul, Allah'a dost, ölüm döşeğinde. Babası da veli bir kul, o da Allah'a dost. Evladının başı ucunda duruyor. Evladına demiş ki, yavrum, kuzum evladım, Rabbinin sana nasıl muamele edeceğini tahmin ediyorsun. Aynen genç şöyle diyor, babam diyor, beni annem olsaydı ne ederdi? Yavrum o senin anandır. Anada merhamet vardır, anada şefkat vardır. Annen seni firdevsine, cennetine koysun ister. O zaman veli olan genç ölüm döşeğinde babasına bakmış. Babacığım, vallahi benim Rabbim anamdan daha merhametlidir. Allah'ım beni rahmetiyle cennetine koyar diyor. Ve başı sağa düşerken Allah diyor, Rabbinin adını anıyor ve dünyadan ahirete göçüyor.
Eğer Rabbimize bağlılığımız varsa ki var, ölümümüz güzel olacak. Bir çöllükte yürüyorsun, yolumuz Allah'ın yolu. Bir fırtına çıkmış. Fırtına çıkınca kum fırtınasında yolunu kaybediyor. Sonra fırtına diniyor, bakmış, neredeyim diye fark edememiş. Önünde yaşlı bir kadın, o da yürüyor. Gelmiş hızlı hızlı. Demiş ki anneciğim, sen de mi benim gibi fırtınada yolunu kaybettin? Sen de mi gariplerdensin? İfade şu, hadi git işine be evladım. Allah'ını bulan yolunu mu kaybetmiştir? Mevla'ya güvenen garip mi kalmıştır? Nice insanlar var, Allah'ı bulamamış, yolunu kaybetmiş olanlar onlar diyor. Elhamdülillah yolunu kaybedenlerden değiliz. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu. Dünya hayatında yaşıyoruz. Birbirimize hakkımız var, hukukumuz var. Hak ve hukuka riayet edelim. Gönül kırmayalım, incitmeyelim. Anneler, babalar mahzun olmasın. Evlatlar da garip kalmasın Allah'ından, kitabından, peygamberinden. Nebiler Nebisi liderimiz ya, şu son olayıyla ikram edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hassasiyetini beraber görelim. Çıkmış, ölümüne yaklaşık az bir zaman var. Ben ikindin sonrası güneşiyim buyurmuştu. Dediler ki Nebiler Nebisi Efendimiz, hiçbir kimse Allah'ın huzuruna hakla hukukla gitmesin. Kimin benden alacağı varsa şimdi gelsin alsın, ahirete bırakmasın. Ukkaşe Nebiler Nebisi öyle deyince elini kaldırdı. Ben ya Resulallah senden alacağım var dedi. Gel bakalım dedi, alacağım neymiş? Beraber seferdeydik. Kırbacını şöyle deveye vuracaktın. Sırtıma değdi ya Resulallah. O zaman canım yandı da bir şey diyemedim. Madem ki helallik diliyorsun, o gün kalmasın için bugün istiyorum. Hazreti Ali'ye dedi ki git evden kırbacı getir. Hemen önüne geçtiler Ukkaşe'nin. Ne yapıyorsun? Allah'ın nebisine kırbaç mı vuracaksın? Kısas mı uygulayacaksın? Peygamberimiz bırakın dedi. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir kimse, hiçbir kimsenin yükünü alamaz. O gün de var ya herkes alacağını alacak. Onun için bugün hakkı hukuku bileceksin. Gitti. Fatıma validemizden istediler, kırbacı geldi. Nebiler Nebisi al dedi, kırbacı eline verdi. Ebu Bekir atladı. Ömer önüne geçti. Nebiler Nebisi çekilin dedi. Hak sahibinden alın. Sırtını döndü. Dedi Ukkaşe, hakkını al, ahirete kalmasın. Ama ya Resulallah benim sırtım çıplaktı dedi. Hemen sırtındakini yukarıya kaldırıverince o dudaklarıyla mübarek Efendimizin sırtındaki mührü nübüvvete sarılıverdi. Ve sarıldığı zaman da vallahi ya Resulallah meramım budur. Yoksa mümkün mü sana dokunayım? Cennetlik bir kul görecekseniz Ukkaşe'ye bakın dedi. Dünyadayken kimin hakkı varsa helallik dilesin. Bakın şu nazımlar ile hutbeyi tamamlayayım.
Haram kazanılan aş, aştan sayılmaz. Allah için akmayan yaş, yaştan sayılmaz. Kişi başım var diye övünmesin, secdeye varmayan baş, baştan sayılmaz. Mücevher varken pul niye yarar? Azmini bilmeyen kul neye yarar? Herkes bir yol tutturmuş ama Allah'a gitmeyen yol neye yarar? Ela enne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melik kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun.